Bugün akşama doğru güvercin araba altında kalmış. Sağ olsun Akın Tea Shop abi kuşu çimenlere koymuş. Öbür kedi de iyi annelik yapmış ama yavrusunu yemişler. O da buraya kadar yavrusunu getirmiş ama çoktan ölmüş. Hayvan haberleri gibi oldu vallahi. Aynen. <laughs> Akşam haberleri gibi. Aynen.
Evet.
Araba
Hayvan seven arkadaşlara söyleyin.
Tabii aynen.
Hayvanlara sahip çıkalım.
Tabii hayvanlara sahip çıkalım. Hele bizim gibi bekarlar için en uygun iş o. Yani gerçi çoluk çocuk sahibi olanlar da bakıyor. Ha, aynen ama o ayrı o ayrı.
Herkes bakmalı. Herkes.
Gerçi herkes bakarsa zaten hayvanlar rahat eder.
Hayır, herkes bakmalı.
Tabii. Onun için teşvik de oluyor bu.
Evet.
Teşekkürler
Türkiye.
Türkiye ve Türk milleti ve Türk dostları. Aynen.